Bir gece Nasreddin Hoca komşularıyla damda oturmuş ay seyrediyordu. Ay o kadar parlak ve büyüktü ki içinde şehir silüetleri görünür gibiydi. Komşulardan biri, "Hocam, ayda neler var acaba?" diye sordu. Nasreddin Hoca eliyle ayı işaret ederek, "Baksanıza, Aksaray'ı görmüyor musunuz?" dedi. Herkes şaşırdı. "Hocam, ayda Aksaray mı olur?" Hoca, "Tabii ki var. Ben gözümle gördüm" dedi ve ısrar etti. Ertesi gün komşular çarşıda bu olayı anlatıyorlardı. Herkes gülüyordu. Hoca yaşlandı galiba, ayda Aksaray görüyormuş. Birkaç gün sonra hoca çarşıya indi. Dedikodu kulağına geldi. Bir dükkana girip sordu. "Aksaray'a hiç gittin mi?" Esnaf, "Hayır hocam, ömrümde çıkmadım köyümüzden." Hoca, "Öyleyse Aksaray'ı nereden tanıyorsun da ayda olmadığını iddia ediyorsun? Ben hiç görmediğim şeyi reddedecek kadar bilgiç değilim." Herkes sustu. Hoca gülümseyerek ekledi. "Görmediğiniz şeyleri hemen yalanlamayın. Bilmediğiniz çok şey var dünyada."